Bu ne oğlum? Aha! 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 Bizim şey böceklerden. Iriscent Gold yaptığımız böceklerden. Gel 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 gel. Gel az daha gel gel. Bu kim? Bu farklı bir şey. Gel abi gel, sıkıntı yok gel. Heh. Lazım olacak bunlar bize arkadaşlar. Çünkü fizik modunun süper kahramanlarını yaparken bunlara çok ihtiyacımız oluyor. Neyse arkadaşlar, bu arada benim kapım nereye gitti? Ha? Ey Crazycraft severler ve ey o Haydar takımı denen insanlar. Benim kapım nerede? Benim evimin çok güzel bir garaj kapısı vardı. Ne yaptınız onu? Bir de bu inekler şey lan, heykelmiş. Ben de diyorum bunlar niye duruyor abi burada? Server'a lag mı girdi diyorum, bu inekler böyle birbirine bakıyor. Vallahi aşkla bakıyorlar birbirlerine bak maşallah. Ulan bir dakika, benim evimin şeyine ne oldu? O ne? Ana! Lan! Oğlum bu ne, aşağı gidiyor. Oğlum zemine ne oldu? Aa! Sizi Allah davul etsin lan. Oğlum siz nasıl insanlarsınız? Beni de buraya düşürmeye çalışmışlar da becerememişler. Bak şuradan yapmaları lazımmış onu da. Oğlum bunlar ne kadar şeysiniz lan siz. Aa! Kimin suratı bu? Joker'in suratı. Ulan siz var ya. Ulan siz var ya. Sizin Joker'inizin de, Octopus'unuzun da, işte Mysterio'nuzun da, Thanos'unuzun da hepsinin içinden geçeceğim lan. Hepsinin içinden geçeceğim, göreceksiniz. Siz benim evimin zeminini bozacaksınız, kum yapacaksınız. Altına da Joker tuzağı yapacaksınız ha. Yemezler abicim. Siz bundan sonra bittiniz. Hydra takımı bundan sonra kendini kollasın. Şimdi arkadaşlar, yani bir şeyler söylemek istiyorum. Dayanamıyorum hatta böyle bir şeyler yapmak için. Ama dur bakayım, çözeceğiz. Bizim de kendimize göre planlarımız var. Siz merak etmeyin de lav koymuşlar buraya. Bak bak bak, terbiyesizler, terbiyesizler. Hiç üşenmediniz değil mi? Şu tabelaları yaparken, şu tuzakları hazırlarken hiç üşenmediniz. Hepinizle görüşeceğiz. Hepinizle görüşeceğiz, merak etmeyin abim. Şurayı da kapat. Bak ya, her yeri lavlamışlar ya. Şuraya da bir tane koy. Sonra şurada bir tane daha var. Oraya bir tane tabela koy abi. Kapansın. Hepsi kapansın. Heh. Son gülen iyi güler. Ulan Buğraka, ulan Emad Naghi. Bu malikanemin zemininden ne istiyorsunuz? Biri gelir buraya taretler koyar. Biri gelir şunun altına Joker koyar. Bu arada Joker şeyini kaldırmadım. Joker resmini kaldırmadım aşağıdan. Dursun abi, sıkıntı yok. Altımızda Joker kalsın. Zaten biliyorsunuz Joker her zaman Batman'in altında kalmak durumunda. Yani ne zaman görülmüş Joker'in Batman'i alt ettiği? Tamam zorlayabilir. Tamam böyle salak salak troller muroller bir şeyler yapabilir. Ama ne olur? Günün sonunda her zaman Batman kazanır abicim bak. Bunu da böyle bileceksiniz. Neyse, sinirlenmiyoruz. Şu elimizdeki marble'ları şuraya en azından biraz koyayım. Çünkü burada işlerim güçlerim var. Yani bunların bu trolü yüzünden işlerimiz güçlerimiz de aksadı ya. Koy şunları şöyle. En azından şurada ufak bir zeminimiz olsun. Ben sonra burayı toparlarım. Kapımı da nereye koydunuz acaba? İnsan kapıyı şuraya bir yere bırakır. Yani madem böyle bir bok yediniz, bari kapımı geri bırakın. Neyse arkadaşlar, bunun altında kalmayacağımı biliyorsunuz. Benim nasıl bir insan olduğumu da biliyorsunuz. Benim Crazycraft performansımı da biliyorsunuz. Batman her zaman bir şekilde üste çıkar. Hiçbir zaman Batman altta kalmaz. Bu arada benim bu şeyim Yılbaşına özel mi lan bu? Backpack'im herhalde yılbaşına özel böyle oldu. Neyse arkadaşlar, Portable Modular Device'ı yapmaya başlayalım o zaman. Şimdi bunun için Black Iron'lara ihtiyacımız var. Tabii ki Black Iron'larımız bizim burada var. Tamam, birazcık var ama yeterli onlar bize. Şu polarize camdan yapmamız gerekiyor. 6 tane Black Iron. Ha, şu vertical ve horizontal camlardan yapacağız. Tamam, glass pane, glass pane, onlar kolay bizim için arkadaşlar. Bunlar basit işler biliyorsunuz. Şöyle bir glass pane mesaisine giriyoruz. Önce bir şöyle vertical, yani dikey yapalım. Sonra bir de şöyle bunun yatay versiyonunu yapacağız. Bunlardan birer tane yeterli oluyor bizim için. Şu color filter bizim için zor. Çünkü burada lapisimiz yok diye biliyorum. Bir de kaktüs yeşilimiz yok. Gül kırmızımız var. Biliyorsunuz her zaman yanımızda bir gül taşıyoruz arkadaşlar böyle durumlar için. Yani gül her zaman iyidir. Gül taşınır. Gülü seviyoruz arkadaşlar. Şimdi bu mevzuda bizim lapise ihtiyacımız var. Bir de dediğim gibi kaktüs yeşiline, ama bunların hiçbiri bizde mevcut değil. O yüzden slime'dan yeşil yapamaz mıyız lan? Aslında mantıken slime'dan yeşil çıkması lazım. Yani ben şu an hani bunun Crazycraft'ta olması gerektiğini düşündüm ama arkadaşlar neyse, şimdi biz kaktüs bulalım o zaman. Gidip bir de şey bulalım, lapis bulalım. Anam oyun. Ha bak burada. Aa, bu basınç plakaları şey koymuş bunlar tuzağı yaparken. Bunlardan biri basınç. Sen ne yapıyorsun? Ama bu basınç plakası nerede? Şurada bak. Heh, tamam. Şunlar basınç plakası arkadaşlar o zaman. Bunları bir kıralım. Aynen bak bunlar gördün mü? Ghost block. Vay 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 sizi. Ben intikam alacağım abi. Hepsinden intikam alacağım. Sıkıntı yok. Merak etmeyin arkadaşlar. Batplane'imiz bakın malikanemizin üzerine çektim, park ettim. Orada duruyor güzelce. Sürebiliyoruz biliyorsunuz Batplane'imizi. Sağa sola gidebiliyoruz onunla. Ve bu da ne? Evet, bir tane hemen özenmişler bak. Hemen özenmişler, bir tane çirkin bir uçak yapmışlar. Yani bu nasıl bir şeydir bu? Çirkin bir şey ya. Direksiyonu var değil mi onun? Aynen, direksiyonu var sanırım şu yukarıda. Yani hemen özenmişler abi. Batu 05 bir şey yapmayı versin yani. Hemen aynısını tekrarlamışlar bak. Vallahi aşırı da çirkin olmuş yani, Allah affetsin ama ben hiç beğenmedim. O ne öyle oğlum ya? Gulyabani gibi bir şey olmuş o. Bak bak bak, kötülük binalarına bak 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 bak. Oğlum siz bekleyin lan. Vallahi bekleyin. Ya yemin ediyorum arkadaşlar, boşuna konuşmuyorum şu an. Bir bildiğim var ki konuşuyorum, merak etmeyin. Siz ne zaman gördünüz bizi bu Hydra takımının alt edebildiğini ya? Allah rızası için arkadaşlar. Bak bu ekranımı karartan şeyi ben bulursam. Aha gel. Amına. Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Evet, kaktüsümüzü bulduk arkadaşlar. Kaktüslerimizi şöyle alalım. Bunların yeşillerini fırında ısıtarak çıkaracağız. Şurada biraz daha kaktüs var. Onları da toplayalım. Ondan sonra bir de lapis yapacağız. Yani lapis bulacağız daha doğrusu aşağıdan, madenden. Tamam, bu kaktüslerimizi de aldık. Artık evin alt tarafına bir yere madene inelim. Hatta madene iniş yeri vardı. Oradan inelim. Oradan lapisleri toplarız. Bir tane böyle saçma sapan böyle tırt bir trolle karşılaştık. Böyle Joker'in suratını güya bize gösterip gözdağı veriyorlar falan. Batman'in düşmanı yani Joker. Oğlum Batman'in düşmanı olsa ne olur lan Joker? Batman'in düşmanı olmayan mı var lan? Batman hepsinin içinden geçer lan. Oğlum Batman'i bu kadar hafife almayın o. Batman lan bu. O zaman şöyle bir şey yapalım. Evden Miners Dream'lerimizi alalım. Tamam mı? Bak burada bizim aynen 5 tane Miners Dream'imiz var. Biraz aşağı inelim. Bunları basalım. Lapislerimizi oradan elde ederiz. Sonra artık Batman'in yeteneklerini öğrenmemiz lazım. Çünkü Bakın böyle hani ne kadar şey seçsem de hani ne bileyim işte bir tekme atamıyorum. Hani yumruk atamıyorum. Mesela yarasa kasırgası gibi bir şey var, onu da atamıyorum. Çünkü hiçbirini öğrenmedim arkadaşlar. Portable Modular Device sayesinde bunların hepsini öğreneceğiz. O zaman şuradan biz aşağı doğru yardıralım abi, tamam mı? Hatta şuradan da yardıralım. Aynen aynen aynen. Bu kadar ne kadar aşağı geldik. Şöyle ben şurayı biraz açıp şuradan Miner Stream'i basmak istiyorum. Tamam. Çok güzel bastık arkadaşlar. 10 numara bastık. Haydar takımına da böyle basacağız, merak etmeyin. Neyse şunları abi güzel bir şekilde toplayalım. Tamam bu kadar yeter ama hazır gelmişken tabii ki onunuz bana kim vurdu? Bana hangi şerefsiz evladı vurdu? Dur. Onun ben içinden geçeceğim şimdi, bekle. İşkenceler yapacağım ona. Kim vurdu lan bana? Heh gel gel. Gel bakayım sen şerefsiz. Bu ne oğlum? Sen ne atıyorsun lan öyle uzaktan uzaktan? Zehirledi bizi ya durduk yere. Şerefsizin oğlu. At şu lanet şeyleri. Bak gemlerim de bak. Benim bu arada gemlerim çalınıyor, tamam mı? Benim bir sürü gemim vardı. Sandığımda hiçbirini göremiyorum. Gemlerimi çalıyorlar. Yani ben de en sonunda çalmaya çırpmaya başlayacağım. Ona göre ananı avradını. Bu da büyük ihtimalle. Aa bak bu gerçek. Bunlar gerçek. Bunları kır abi. Bak bunlar hala geliyor arkamdan. Karıncaları görüyor musun? İşte bu Haydar takımı da arkamdan böyle koşacak. Onları böyle yendiğimde arkamdan böyle yalvaracaklar, koşacaklar. Neyse şurada biraz daha lapis var. Onları da aldım abi, çok güzel. Ya bakıyorum gelmişken güzel şeyler var mı diye de elmas melmas bunları toplayalım işte. Bakalım şöyle bir eksik bir şeyimiz kalmış mı arkadaşlar bu cam için? Yani bence kalmadı. Color filter'ı yapacağız. Ondan sonra bunlar zaten var. Şu color filter'ı da yaparsak bizim için hiçbir engel kalmayacak. Glass pane yapmamız gerekiyor biraz daha arkadaşlar. Tamam onları da yaparız. Şöyle altlı üstlü glass pane'leri koyarız. Buraya kaktüs yeşilini koyarız. Buraya gül kırmızısını koyarız ve lapisi de buraya koyduğumuzda color filter'ı yaparız arkadaşlar. Daha sonra bunlardan da şöyle polarize cam yapacağız. Buraya böyle 6 tane black iron, alt tarafa yatayını, üst tarafa dikey camı ve bu yaptığımız en son color filter'da koyduğumuzda polarize camımı yapıyoruz. Daha sonrasında ise yine black iron'lardan faydalanacağız. Bir de bu polarize camı koyacağız ve high tech electronics'ler lazım arkadaşlar. Bunlar bizde vardı diye düşünüyorum. Yokmuş, evet, geçmiş olsun. Yani ben vardı diye hesaplamıştım ama bunların sanırım hepsini işte Wayne Tech falan yapmak için harcadık. Bak Wayne Tech de zaten burada var. Aynen High Tech Electronics'leri hep harcamışız ama çok zor bir şey değil zaten. Bakın yani çok zor bir yapılışı yok. Titanyumumuz yok bu arada. Evet, titanyum yokmuş maalesef. Bu arada Blueprint gelmiş bir tane. Oo, Black Panther V3 güzel. Black Panther V2 bak hep üst üste gelmiş. V3 V2 gelmiş. Bir dakika abi, Erenay'da vardır. Yani Erenay'da ama abi evet, Erenay'ın evini barkını her şeyini patlattılar. Şuradan bir yukarı çıkalım diyeceğim de buradan da çıkamıyoruz bak, görüyor musun? Aa çıkıyoruz, tamam, çalışıyor hala. Boşluklara rağmen çalışıyor. Abi burayı kötü patlatmışlar.
Vallahi burayı kötü patlatmışlar. Bunların bu çirkin yapısına, çirkin uçağına karşı güzel bir Batman süzülüşü yapalım. Kendi evimize doğru. Aynen öyle abi. Batman şov yapıyor. Şov. O zaman tekrar şuradan biz madene doğru inelim. Neredeydi? Ha, aynen buradan madene doğru girelim. Miner stream'imizi basalım abi güzel bir şekilde. Hatta bir dakika, bu ne? Titanyum, tamam işte abi, süper. Titanyumumuzu bulduk hemen. Tamam, çok fazla aşağı inmeden buradan bir miner stream basacağım abi. Şöyle şuraya doğru güzel bir miner stream bastığımızda aynen bizim karşımıza her şey çıkar. Evet, titanyumlarımızı arkadaşlar buradan alalım. Çok güzel. Şurada da biraz titanyum var. Bunları da aldık. Şurada da var. Bunları da aldık. Tamam. Hiç kimseye muhtaç değiliz ki. Bu arada bak burası çok güzel oldu ha. Kocaman oldu. Bunlar da basmış buradan. Lan tipsizler. Sokma boyunlar. Ne yapıyorsunuz burada? Anam aşağı düştü lan bu. Nereye düştü lan bu? Aha buraya düşmüş. Vay şerefsiz seni. Şurayı da bir düzeltelim ya, bir dakika. Onlar yeşillenir zaten. Şimdi abiler, ablalar, kardeşler şöyle bir titanyumumuzu koyalım ısıtmaya, tamam mı? Şöyle bir güzel abi elektronikslerimizi yapalım, tamam mı? Bak şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 dediğimizde arkadaşlar 4 tane elektroniks yaptık. Şimdi şöyle redstone torchlarımızı koyduk. Ondan sonra redstone'umuzu koyduk. Bir de pişmiş taşımızdan 3 tane koyduk. Redstone repeater'imizi yaptık. Tamam, şu sayfa ile ilgili bir eksiğimiz kalmadı. Şöyle arkadaşlar titanyumlarımızı koyduk. Elektronikslerimizi koyduk. Daha sonra redstone repeater'ımızı koyduğumuzda yüksek teknoloji elektroniks eşyalarımızı yaptık. Şuradan bir tane daha taş alalım ve bundan arkadaşlar bir tane buton elde edelim. Son kez giriyoruz crafting table'ımıza arkadaşlar ve artık bu yüksek teknoloji elektroniklerimizi, black iron'larımızı, sonra butonumuzu ve en sonunda arkadaşlar polarize camımızı koyduğumuzda Portable Modular Device elimize geliyor. Bunu arkadaşlar sağ tıkladığımızda bakın Batman'le ilgili bütün bilgileri görebiliyoruz. Bakın şöyle her şeyi gösteriyor arkadaşlar. Yani gücünü, hızını, işte sahip olduğu canı, dayanıklılıklarını, işte bağışıklı olduğu şeyleri, işte zafiyetlerini, her şeyini, bütün özelliklerini söylüyor. Ama bizim işimiz arkadaşlar şu an buradaki ranka tıklayıp seviyelerimizi arttırmak. Mesela arkadaşlar şu an rank 1'de sadece şeyleri kullanabiliyoruz. Bizim bu attığımız batarangları kullanabiliyoruz. Çift yumruk yapabiliyoruz. Şimdi bir tane yükselttik, tamam mı? Rank 2 olduk arkadaşlar. Şu an rank 2'de kemerimizi açabiliyoruz. Mesela oğlum kapıyı valla açık ya, şu an herkes giriyor ya. Allah kahretmesin ya. Garaj kapımı geldiler kırdılar. Yerine de hiçbir şey koymadılar. Aa, güzel bir şapka çıktı lan bu arada bana. Vallahi güzel bir cape çıktı arkadaşlar. Neyse, en azından level kasıyoruz. Şunları şöyle öldürelim kapıdan. Aynen aynen aynen. Level da lazım arkadaşlar zaten bize. Tamam, bu güzel oldu aslında bak. Bu salgın güzel oldu şu an. İşime yaradı yani bu salgın. Çünkü skill level'larım bunun sayesinde artıyor arkadaşlar. Tamam, şunları da bir güzel kesiyoruz. Aynen bakın skill level'larımızın artması bunun için çok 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 faydalı. Gel sen de gel. Gel sen de gel. Sen de gel abi, sen de gel. Gel sen de bir tane gel. Eksik kalma. Tamam. Aha içeri girmiş, bizi bekliyor. Tamam, onu da kestik. Okeyiz. Bir tekrardan bakalım. Rank diyelim. Rank up diyelim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi rank 3'e kadar geldik. Ne demek oluyor bu biliyor musunuz? Bakın şu an abi tekme atabiliyorum. Bakın arkadaşlar şöyle Batman'in tekmesini güzel bir şekilde atabiliyoruz. Hatta şöyle bir de önden göstereceğim. Bir manası dolsun. Evet arkadaşlar, bakın şöyle Batman tekmesini atabiliyoruz artık. Ondan sonra mesela çift elle böyle saldırabiliyoruz. Bakın yani Combat Mastery oluyor bu özellikle arkadaşlar. Çift elle vuruyoruz. Yani daha fazla vurmuş oluyoruz. Bakın şöyle F5'te gözükmüyor ama böyle iki elimiz arkadaşlar gözüküyor. Bakın sol elimi görebilirsiniz. Şu an ama şeyi atamıyoruz işte. Bu yarasa kasırgasını atamıyoruz. Onun için son level'lardan birine gelmemiz lazım. Şu XP'lerimizi de toplayalım yerden. Aynen öyle abi. Şu an 3 level'ız. 4 level için 50 lazım arkadaşlar. 50 skill puanı lazım. Bu da fazla gerçekten. Uppercut öğreniyoruz. Daha sonra dedektif modunu açabiliyoruz rank 5'te ve rank 6'da bizim istediğimiz o yarasa kasırgasını, en çok sevdiğimiz o özelliği açabiliyoruz. Çok kullanmasam bile gerçekten ben o özelliği çok seviyorum. Yani böyle yarasaların benim emrimle gidip karşı tarafa saldırması benim çok hoşuma gidiyor. Evet, mesela ben bu menüden elektrikli batarangı seçiyorum arkadaşlar ve daha sonra bu elektrikli batarangı mesela şu an etrafta hiçbir kimse yok yani. Bir şey deneyeceğim ya, hiçbir yaratık yok etrafta ama ihtiyacım olmasa bir sürü yaratık olur. Oğlum yemin ediyorum şu an barışçıl mod gibi. Bir tane bile yaratık yok etrafta. Lan bir tane canlı istiyorum lan. Bir tane canlı sadece, yok mu? Heh, mesela bir tane kurbağa. Evet kurbağa kardeş yani. Kusura bakma ama maalesef sana atacağız yani senin üstüne deneyeceğiz bunları. Bu deneyler hep kurbağaların üzerinde mi yapılır ulan? Yazık ulan bu kurbağalara. Vallahi bugün de kurbağalar için üzüldük yemin ediyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
O zaman batarangımızı arkadaşlar bu kurbağa kardeşe şöyle bir güzel fırlatalım. Zaten tek yedi. Şeyi de göremedik. Elektriği de göremedik. <laughs> Ama atıyoruz yani işte. İstediğimiz batarangı atabiliyoruz. Mesela şöyle yanan batarangımız var. Bunu da attığımızda yakıyoruz. Neye atabiliriz? Mesela suyun içindekini atsak yanar mı lan? Şöyle. Yanar yani, yanma efektini gördük ama zaten tek yiyorlar. Bunlar güçsüz oldukları için tek yiyorlar. Bizim mesela şu an bir salgına malgına ihtiyacımız var. Çok güzel savaşırız. Aşırı güzel savaşırız. Çünkü bütün bataranglarımızı fırlatabiliyoruz artık. Batman olduğumuz için kendimizden fırlatıyoruz. Şöyle bir şuralara bakalım. Bir yaramazlıklar var mı diye. Ve evet, şehrin tam ortasına bakın ama tam ortasına bir salgın gerçekleşiyor. Hem de çok zor bir salgın. Zombi salgını değil. Pigmenler tarafından yapılan salgın. Şimdi bunlara karşı şöyle güzel bir şekilde savaşacağız ama oğlum bunlar çok güçlü lan. <laughs> Ben keşke başka bir şey isteseydim ya. Bunları tek tek indireceğiz, tamam mı? Bak mesela bir tanesi gel. Yok. Aha bu bizim böceklerden. Kes abi bunu, tamam. Gel gel, hepiniz gelin. Tek tek gelin buraya gel. Şu şeyi mi yapsak? Yanan batarangı mı yapsak? Aynen, yakıcıyı yapalım. Ama bunlar yanmaz ki. Bunlar Nether'dan geldiği için etki etmez. Bunlar elektrikli lazım. Aynen. Güçlülerine elektrikten atmak lazım. Bunlar zaten güçsüzleri. Tamam, bunları bir güzel keselim. Şu güçlülerinden lazım bana. Bak şu balyozlular var ya, onlar gelmesi lazım. Heh, gel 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 gel. Seni şöyle bir yakalım, elektrikleyelim. Aynen. En azından yavaşlatabiliyoruz bu şekilde arkadaşlar. Bakın şu an hala kendine gelebilmiş değil bakın. Ama geldi, şu an geldi. Sıkıntı yok. Biz de boş değiliz yani arkadaşlar. Biz de burada savaşıyoruz. Gelsenize lan, buradayım. Hop. Alo. Şşt.
Kardeş gelin. Oo, takla makla gel. Gel şerefsiz, nereye takla atıyorsun? Gel sen de gel. Sen de gel. Aha bir dakika. Üçünüz bir anda gelmeyin. Üçünüz çok güçlüsünüz. Üçünüz bir anda gelmeyin abim. Sen zaten çerezsin, sen gel. Başka nerede var? Bakalım şöyle bir güzelce. Aha bak burada bir tane takla takla atıyor. Gel. Tamam, engelledim onu. Ya atamıyor takla şu an. Gel. Gel lan. Gel lan şerefsiz. Heh, öyle ölürsün işte. Tamam. Bu arada salgın kapandı. Portal kapandı. Neyse tamam. Böyle bir şeye bakalım bir de. Seviyemiz kaç oldu? Bakalım şöyle bir hemen. 15 olmuş. Tamam işte böyle salgından salgına bunları arttıracağız. 50 olunca rank 4'ü açıp aparkat yapabileceğiz. Şu an işte utility beltimiz, yani kemerimizi açabiliyoruz. Buraya mesela bir şeyler koyabiliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bu çift vuruşu yapabiliyoruz. Yani çift elle yaptığımız, bakın şu vuruşları yapabiliyoruz. Ondan sonra başka neyimiz var? Tekmemiz var. Şöyle tekme atabiliyoruz. Aparkatımız yok şu an işte. Aparkat öğreneceğiz. Öyle yani arkadaşlar. Batman gelişiyor. Batman her geçen gün gelişiyor. Ve Batman'in kostümünü de değiştireceğim. Çok güçlü bir Batman kostümü var. Onu da yapmayı düşünüyorum ama şimdilik bu kadar diyelim. Bu evime yapmış oldukları Joker trolü için bu arada bedelini ödeyecekler. Merak etmesinler abi. Hiç sıkıntı yok. Hydra takımı her zaman bedel öder. İyiler olarak da onlara bedelini ödeteceğiz yani. Sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölüm için like atmayı unutmayın. Çok efsane şeyler olacak. Çok az kaldı. Bakın ramak kaldı. Yani bir şeylerin başlamasına, bir şeylerin artık çatırdamasına ramak kaldı. Yemin ediyorum bu söylediğime ciddiyim. Öylesine konuşmuyorum. Bekleyin ve görün. Hoşçakalın.